Aslı, çok uzun sürmedi mi yavrum?
2 saat oldu normal.
Kötü bir şey yoktur. Olsa haber verirlerdi.
Zaten ameliyat hala devam ediyor. Çıkınca bir haber alırız. Hocam.
Geçmiş olsun. Hastamızın ameliyatı çok zor bir ameliyattı. Sol akciğer hibus bölgesine isabet eden kurşunu çıkardık. Akciğeri zarı yırtıldığı için su topladı. Bunu da tüp drenajla engelledik. Kan vermeye ve %100 oksijenle izlemeye devam edeceğiz. Tabii hastamızın hayati tehlikesi hala devam ediyor. Ama ben en kısa sürede toparlayacağına inanıyorum.
Allah'ım sana çok şükür.
Yalnız bebek için iyi şeyler söyleyemeyeceğim. Çünkü genel anesteziden kurtulması zor. Bekleyip göreceğiz. Yeni bir gelişme olursa sizi bilgilendireceğim. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
Allah'ım sen yavrumu bana bağışla. Sen yavrumu bana bağışla Allah'ım. Allah'ım yalvarırım bana bağışla. Ne olur bana bağışla Allah'ım.
Haber veririm ben sana daha sonra. Tamam sağ ol. Görüşürüz. Ayşe teyzeler nerede?
Onlar aşağı indiler Metin abiyle. Var mı değişiklik?
Yok, sordum. Hiçbir değişiklik yok. Sen bekleyecek misin burada?
Bekleyeceğim.
Ya Su'ya söyleyeyim de bari evlerine gitsinler. Bir şey olursa zaten haber veririz.
Tabii tabii.
Su. Canım hadi artık evinize dönün siz, tamam? Haber veririm ben size.
Benim gidecek bir evim yok canım.
Su lütfen.
Ne lütfen Atakan ya? Ne lütfen?
Ne oluyor ya?
Sizin haberiniz yok tabii. Atakan'ı terk ettim ben.
Ne?
Leyla ile ilişkisi varmış.
Ne ilişkisi ya?
Şaka yapıyorsun.
İlişki değil de öpüşmüşler.
Daha kaç kere söyleyeceğim. Ben bir şey yapmadım. Leyla öptü beni.
Sen söyledin değil mi Su'ya? Yok canım, ben niye söyleyeyim?
Bravo ya. Sen de mi biliyordun?
Ya yapma böyle Su. Hepimiz biliyoruz Leyla'nın ne olduğunu. Kesin gazozunu uyuşturucu atmıştır. Ya da yok silah dayamıştır kafasına.
Halil sen şunu al da suyu bizim eve götür, tamam mı? Hadi canım.
Gerek yok Aslı. Ben biraz Mine'yi bekleyeceğim.
Ya uzun sürebilir. Sen git bize biraz toparla. Bir şey olursa ben sana haber vereyim, tamam mı?
Öyle mi diyorsun?
Hadi canım.
İyi peki.
Atakan. Şimdi sırası değil. Ben sonra onunla konuşacağım.
Hadi gel kardeşim, hava alalım biz. Gel gel gel.
Gel. Burada bir tünel var, gel. Hadi. Hadi hayatım, acele et. Mine koş! Kalk hadi lütfen. Yapamıyorum. Sakın ona dokunma. Sakın dokunma. Öldür lan.
Mine.
Oğlum. Oğlum.
Mine nerede?
Dur, ne yapıyorsun? Sakın kalkma. Oğlum ne yapıyorsun? Yapma oğlum.
Anne bırak. Anne çekil.
Dur. Dur.
Aslı sana bir şey soracağım.
Sor.
Mine'yi tanıdığını unut bir an için. Tanımadığım bir hasta. Ben de yakınıyım. Ne derdin bana? Kurtulacak der miydin?
Derdim.
Peki hasta yakın olduğumu da unut. Ölümden bir arkadaşın olsam ne derdin?
Ben yapma ne olur.
Sen de bilmiyorsun değil mi?
Bildiğim bir şey var. Ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Hocanın bebekle ilgili söyledikleri vardı ya. Sen Aslı'nın bir yakını olsaydın, bebekle ilgili hiç umut olmadığını söylerdim.
Deniz biliyor mu bebeğin yaşadığını?
Bilmiyorum. Niye yaptı bunu ya? Niye getirdi o ani herifi? Değer miydi bütün bunlara? Birisinden kaybedemem ben. Dayanamam buna.
Kaybetmeyeceksin. Eskisi gibi yan yana olacağız hep. Hep yanında olacağım. Ne zaman başını çevirsen beni göreceksin. Hatta artık bıkacaksın benden. Git diyeceksin, gitmeyeceğim.
Sakın beni bırakma.
Deniz, oğlum nereye gidiyorsun?
Deniz?
Niye kalktın sen?
Mine nerede? Nereye götürdünüz onu? Aslı. Ne olur bir şey söyle. Yaşıyor da ne olur. İyi değil mi durumu? Hayır. Yapma ne olur. Güven. Kardeşim ne olur sen bir şey söyle. Yaşıyor değil mi?
Yaşıyor kardeşim.
Tamam, siz bana bırakın. Gel. Gel kardeşim gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.